Son dakika. Zelenskiy'den acil ateşkes çağrısı. Karşılıklı topçu atışları başladı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk kentinde tahliye kararının ardından siren sesleri duyuluyor. Donetsk'te patlama sesleri yükselirken Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy derhal ateşkes çağrısında bulundu. Rusya Devlet Başkanı Putin ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un yaptıkları telefon görüşmesinde ise, Rusya-Ukrayna krizinde diplomatik çözüm konusunda uzlaştığı bildirildi. Reuters'ta yer alan habere göre, Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk kentinde patlama sesi duyuldu. Diğer yandan yetkililer bölge halkını uyardı. Patlamanın kaynağı ise henüz bilinmiyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy gerginliğin azaltılması yönünde çağrıda bulundu. Zelenskiy, Ukrayna'nın barış sürecinin yanında olduğunu söyledi. Derhal ateşkes yapılması gerektiğini vurguladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbass bölgesinde tansiyonun yükseldiğini gördüklerini söylerken tarafları Minsk Barış Anlaşması'nı uygulamaya çağırdı. Karşılıklı topçu atışları akşam saatlerinde de etkisini gösteriyor. ABD ise önümüzdeki hafta bir işgal girişiminin olacağını iddia etti. Rusya ise geçtiğimiz dakikalarda Azak Denizi'nin olduğu bölgede NOTAM ilan etti. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.